Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili koçlar. Bakalım yirmi beş Ekim ile otuz Ekim tarihleri arasında beş günlük bir zaman diliminde sizleri neler bekliyor? Bay ya da bayansınız. Bu arada sizler de kanalıma like atar, yani beğeni tuşuna basarsanız beni gerçekten memnun etmiş olursunuz diyelim. Sizlerin de gönlünüzden geçenler inşallah olur. Hokus pokus yapalım arkadaşlar. İnşallah güneş tutulmasına özel bir fal çekeyim dedim. Ben astroloji gibi düşünmeyin. Astroloji yorum yapmıyorum burada. Neyse haliniz o çıksın falınızda. En mantıklısı ne görüyorsak suretleri olarak o şekilde arkadaşlar. Bakalım Koç burcu bay ve bayanların neler bekliyor. Sanki burada size doğru resmen şahlanmış olan büyük bir kısmet var. Ama bu kısmet ile ilgili sanki bir sıkıntı var, pütürlü bir iş var. Böyle üç parçaya bölünecek bir kısmet bu ya. Maddi ve finansal konularda da olabilir, bilmiyorum. Resmen içiniz karalar bağlıyor gibi. Karanlığınız aydınlığa dönecek inşallah sevgili koçlar. Bakın özellikle bir hafta zaman dilimi içerisinde birilerine karşı içinizde iyiden iyiye gerilebilirsiniz. Gerim gerilim böyle yaydan çıkacak ok gibi olabilirsiniz. Sakinliğinizi koruyacak, sükunetinizi koruyacaksınız. Çok sabrettiğiniz durumlar var. Şişmiş şişmiş dolmuşsunuz. Şu an duruyorsunuz, en mantıklısını yapıyorsunuz. Durmayayım da ne yapayım diyorsunuz arkadaşlar. Ya ben söylüyorum, ben çalıyorum, ben oynuyorum, konuşsam kim dinliyor der gibisiniz. İki hane arasından şu kalbi görüyor musunuz arkadaşlar? Kalp bak yarı, yarım kalbin yarısında geçmiş. Sanki böyle kan bağınızdan olan birine karşı kalben bir özlem duyuyorsunuz. Bay ya da bayansınız sevgili koç burçları. Tam burada bu kalp bütünleşmek üzere. Kalp kırıklığınız, gönül yorgunluğunuz olan bir durum var. Nahoş durumlar, çaresizlik söz konusu olmuş. Bu çaresizliğe bir son veriyor gibisiniz. Sizi seven de bir kişi var. Ne kadar aranız açık olsa da, ne kadar takışmalı ve münakaşalı olsanız da kalben sizi seven bir kişi var. Bu kalp tamamlanmak üzere bakın. Aranızı açan şeytanlar olmuş. Belki de bu yüzden ilahi o şeytanlara şimdiye kadar bilmiyorum imtihan olabilir, fırsat vermiş ama artık şimdiden sonra su akar yolunu bulur dediğiniz durumlarda aydınlanma olacak. Hayatınıza bir güneş doğacak da diyebiliriz. Böyle Bir arsanız mı var? Bir toprak mı var? Hani toprak sizin olabilir. Üzerine bir bina dikmeyi düşünüyor olabilirsiniz arkadaşlar. Ya da buraya müteahhide verebilirsiniz. Bakın. Sanki böyle elinize düşeş bir arsa da düşebilir. Arsayı siz alırsınız. Böyle müteahhite verirsiniz. Sanki böyle bir apartman gibi ya da çok katlı bir ev yapımı söz konusu olacak. Böyle mal varlığınız ile ilgili de yeni bir atılım yapacaksınız. İnsan, bazı insanların resmen dudakları uçuklayacak diyebilirim. Ne yaptı, ne etti, tam yıkıldı derken yeniden ayağa kalktı, yeniden ayaklandı diye şaşıracaklar sizin için. Köpeciğinizi görüyorsunuz mu arkadaşlar? Şuradaki köpek yüzünü, ne kadar güzel bir köpek ya. Allah'ım, bu kadar güzel bir köpek olamaz. Sizi gerçekten çok seven bir dostunuz var. Beyaz tenli bu. Beyaz tenli bir dost var. Köpek her zaman düşman değildir arkadaşlar. Şaha kalkmış, saldıracak vaziyette ya da belirli suretler yanında vardır. Düşman olarak algılarsınız. Azılı düşman. Ama burada masum mu masum size doğru bakan güzel bir köpeğiniz var. Bir olumlama alacaksınız da diyebilirim. Ee, yeni başlangıçlar, yeni aşklar, yeni işler sizi bekliyor olacak sevgili koçlar. Hayatınızda büyük bir değişimler söz konusu olacak. Önemli kararlar, karar aşamasındasınız. Kime inanacağınızı şu an şaşırmışsınız. Bir olay yaşamışsınız geçmiş bir dönemde. Bir iki sene olabilir, fazla değil. Büyük bir sıkıntı içerisine girmişsiniz. Şu an hala o konuyla ilgili konuşmalar devam etmekte. Bir sıkıntı, bir problem teşkil eden durum ile ilgili artık bir karar aşamasında da olabilirsiniz. Hani kime güveneceğinizi net bir şekilde belirleyeceksiniz. Yönünüzü belirliyorsunuz arkadaşlar. Yanlış bir kişiye güvenmiş, yanlış bir kişiye değer vermiş olabilirsiniz. Bunun üzüntüsünü de çok yaşıyorsunuz. Ya bir türlü düzen oturtturamayan da birisi görünüyor. Ya böyle bir şekilde bir yer düzeliyor, bir yer patlak veriyor. İkinizin de isminde F harfi olabilir. Yeni bir yer almayı düşünüyorsunuz. Bunun için sanki böyle üç ay, üç hafta gibi süre içerisinde bir karar vereceksiniz. Yer tartışması yapıyorsunuz. Siz farklı bir yerden, eşiniz farklı bir yerden istiyor olabilir. İkinizin adında da Fa- Fatsa'nın F'si var.
Güzel bir e, şey çıkmış böyle. Büyükbaş hayvan çıkmış, kısmettir ama üzerinde de balığınız var. Haneye doğru arkasını dönmüş ama arkadaşlar. Harika bir balığınız var ama bu balık haneye doğru arkasını dönmüş. Kısmetinizde gözü olan olabilir mi? Ya da ayağınıza kadar gelecek kısmeti e, tepmek üzere iken sanki son anda mantığınızı devreye sokacaksınız. Bir iş ile alakalı, bir alım satım ile ilgili size o işten kar yapamazsın, o işten sana hayır gelmez ya da o mekan sana göre değil deyip de sonradan o mekana göz diken, talip olan birisi olabilir. Anlayacaksınız ki benim hayrıma değil, kendi menfaatine konuşuyormuş. Rakipleriniz var. Yaptığınız iş, uğraştığınız, emek verdiğiniz, ekmek tekneniz ne ile alakalı ise etrafınızda rakipleriniz var. Bununla ilgili birazcık sürtüşmeli durumlar olabilir. Bakalım tabağınızda neler var sevgili Koç burcu bay ve bayanları. Az da olsa akıyor bazen ama bakın. Herkesin dileği olsun arkadaşlar. Karanlık gece bitti diyorsunuz arkadaşlar. Bakın güzel bir ay doğacak. Devlet dairesinde, böyle belediyede resmen sanki böyle yıllardır hayalini kurduğunuz atama gerçekleşiyor gibi. Böyle yakın bir süre içerisinde böyle bir sevinç yaşayacaksınız arkadaşlar. Gerçekten memuriyet ile ilgili hayatınızda güzel bir haber, müjdeli bir haberiniz var. İletişiminiz olmayan birinden bir kopukluk olmuş bir şekilde bir duyumlar alacak. Tekrardan eskisi gibi olmasanız da yavaş yavaş düzeleceksiniz. İler, ya böyle ilerlemenizi teşkil edecek, böyle engelleyecek kişiler ile sanki böyle yol ayrımına geleceksiniz ya. Aranıza böyle mesafe koyuyorsunuz arkadaşlar. Önünüze set çekmeye çalışan, iyi gibi görünüp de size iyilik getirmeyen insanların farkına varıyorsunuz. Dost ile düşmanı ayırıyorsunuz diyebilirim. Sanki şimdiye kadar resmen diyeceksiniz ya, ben dostumu düşmanımı tanıyamamışım. Şu saatten sonra artık dost kim, düşman kim o kadar iyi farkına varacaksınız ki siz e, böyle bir yanılsama yaşamışsınız. Bunu kendinize bile itiraf edemiyorsunuz. Bunun farkına varacaksınız ama.
Borçlarınızı ödeme imkanı buluyorsunuz. Birazcık fazla açılmışsınız ama gerekli konular ile ilgili. Sanki Aslan Burcu'ndan bir kişiyle miras konusu gündem olabilir. Dedelerden kalma bir yer, atalardan kalma bir yer yüzünden aranızda bir tartışma çıkabilir. İsminde de sanki U harfi var gibi. Urfa'nın U'su olan bir kişiyle bir miras kavgası yapabilirsiniz. Ya da bir ayrımcılık olduğunu düşünebilirsiniz. Sizler de bir talepte bulunacaksınız. Sanki adınızda İ harfi, H harfi var gibi. Hemen siz de bir miras talep edeceksiniz. Ona bir balık gidiyor. Hemen o balıktan siz de nasiplenmek isteyeceksiniz. Birini göreceksiniz uzun bir zamandır görmediğiniz, gözyaşlarınızı tutamayacaksınız. Hatta üç kişi bir grup olabilirsiniz. Üç kişi aynı anda. Biriniz daha fazla bir duygusal olabilir. Sanki yıkılmaz dostlukların, yıkılmaz e, bir kankiliğin arasına kara kedi değil kara yılan girmiş. Dostluğunuzu bozmuşlar arkadaşlar. Bunu yapan belli ama işte ne yaparsınız? Ses çıkmıyor, gık çıkmıyor da olabilir. Gerçeklerle yüzleşiyorsunuz sevgili koçlar. Gerçeklerle yüzleşiyor gibisiniz. Size ne iyi geliyorsa o alana yöneleceksiniz. Hiç kimseyle işiniz gücünüz olmayacak. Kimseyi de kendinize karıştırmayacaksınız bu süre zarfında. Bakalım azıcık bir de tarot açılımı yapalım. beş günlük bir zaman diliminde yirmi beş ila otuz Ekim arasında sizleri neler bekliyor? Koç burcu bay ve bayanları. Yatırım yapmak üzeresiniz. Bu yüzden e, tutumlu olma vakti diyor gibisiniz. Devir tutumluluk devri diyorsunuz. Akrep, balık ve yengeç burcundan bir kişiden size güzel bir iyilik gelecek. Güzel bir yardım, maddi bir yardım gelecek. Sosyal hizmetlerde, devlet kurum ve kuruluşlarında böyle oralarda bir işinizi halledecek bir dost edinebilirsiniz. Ya da hali hazırdaki dostunuzdan güzel bir yardım, destek görebilirsiniz.
Böyle maddi ya da manevi bir isteğiniz varmış. Bu isteğinizi oldurmamak için uğraşmışlar. Şu anda onu size altın tepsiyle sunmak istiyor olabilirler ama sizler kabul etmiyorsunuz. Ee, sevdiğinizden, eşiniz, nişanlınız, sözünüz, dostunuz, işte karınız, kocanız, her kimse o kişiden bir hediye alacaksınız. Bir hediyeleşme söz konusu olacak. Bir teklif var arkadaşlar. Kalbi boş olanlara bir ilanı aşk gelebileceği gibi halihazırda bir ilişkiniz var ise de o kişiden size çıkma teklifi veyahut da evlilik teklifi, bir teklifiniz ayana beyan geleceği ortada. Hani ayrılmış, araya mesafe ve soğukluk girmiş ise sanki o kişi sizi özlüyor be, böyle bayağı bir özlüyor. Kafası donk etmiş ve size evlilik teklifiyle birlikte hediyesini de getiriyor. Özür mahiyetinde de olabilir, neden olmasın. Bir küslük bitiyor gibi görünüyor. Birikim, birikim, birikim diyorsunuz. Savurganlığın yeri değil, savurganlığın zamanı değil. Artık birikime geçme zamanı. Zafer benim diyorsunuz. Zaferden zafere koşuyorsunuz arkadaşlar. Resmen zaferinizi kutlayacaksınız. Aranızdan bir kişi zaferden zafere koşuyor diyebilirim. İş yerinizde, bulunduğunuz ortamda, sosyal çevrenizde, uğraştığınız konular her neyse o konularda bir numara olabilirsiniz. Sizi başarısız olarak görmek isteyenler avucunu yalayacaklar sevgili koçlar. Eril dişil fark etmiyor. Büyük başarılara imzalar atıyorsunuz. Resmen kimsenin altından kalkamayacağı bir takım konularda büyük başarılara mazhar oluyorsunuz diyebilirim. İş yerinizde terfiler, kıdem yükselmesi, size bir ödül de verilebilir. Etraf tarafından gıpta ile bakılacaksınız sevgili koçlar. Herkes tarafından gıpta ile bakılacaksınız diyebilirim. Evet arkadaşlar, beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize şükranlarımı, sevgilerimi sunuyorum. Eğer ki kanalıma bu kadarcık, bakın ufacık bir emoji koyarsanız beni mutlu etmiş olursunuz. Minnacık bir yorumu kanalımdan esirgemezseniz harika ötesi bir şey olur diyelim. Hoşça kalın, dostça kalın. Fazla değil, ufacık ufacık, minnacık minnacık yorumlar, küçücük emojiler gelirse harika ötesi olur.
Size hayır getirecek ne kadar dualarınız var ise kabul olması temennisiyle diyelim. Hepinize bay bay.